18 Eylül 2024 Bitcoin analizi yapmak istiyorum. Burada Bitcoin'e bakarken önce teknik olarak kısa vade ve uzun vade değerlendirmesini yapıp ondan sonra da globaldeki haberlerle alakalı, paranın akış yönüyle alakalı, gelişmelerle alakalı fiyatın nasıl hareket etmesi gerektiğinden bahsedeceğim. O yüzden biraz geniş çaplı bir video olacak. Ondan önce tabii bir teknik olarak bir başlayalım. Teknik olarak başladıktan sonra da haber akış tarafına ve global gelişmelere geçeceğim. Ondan önce bir uyarı metnini okumanızı rica edeceğim. Kanalımda yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Yapmış olduğum analizler teknik geliştirmeden ibarettir. Bu analizlerim sizin için risklidir. Yatırım tavsiyesi içermemektedir. Buna göre yatırım yaparsanız eğer zarar edersiniz. Şimdi grafiğimize geçecek olursak, ondan önce şunu da söyleyeyim. Şimdi bu videonun en sonunda hiç elinde kripto olmayanlar nasıl hareket etmeli? Elinde kripto olanlar nasıl hareket etmeli? Hiç olmayanlar ne zaman risk almaya başlamalı? Elinde olanlar nasıl hareket etmeli? Bunların cevabını en sonunda bulmuş olacağız. Şimdi günlük olarak baktığımızda, hatta ilk önce haftalık olarak göstereyim. Haftalık olarak burada güzel bir çıkış trendi yakalamıştık. Bu çıkış trendini ben daha önceden çizdim zaten. Şimdi yaklaşık olarak 15.000'den beri gelen bu yükseliş trendi zikzaklarla genel olarak yukarı bir trend oluşturdu. Burada yukarı trend oluştururken yükselen dipler ve yükselen tepeler yaptı. Şimdi bu şekilde haftalık olarak genel bir özet geçtim ama uzun zamanlı tekrar değineceğim, tekrar geçeceğim uzun zamanlı tarafına. Şimdi şu anda günümüzde biz düşüş trendi içerisindeyiz. Nasıl düşüş trendi içerisindeyiz? Daha önce yaklaşık olarak şu 74.000, 73.800 seviyelerini gördü. Ondan sonra burada alçalan tepeler ve alçalan dipler yaparak yataya yakın bir düşüş trendi oluşturmaya başladı. Şimdi şu şekilde onu bir çizeyim.
Ondan sonra anlatımına geçeceğim. Bu düşüş, yataya yakın olan düşüş trendi kabaca çizmemiz gerekirse şu şekilde daha doğru olacak. Burada bu şekilde alçalan dipler ve alçalan tepeler ama bunun açısı çok da aşağı değil, yani yataya yakın gidiyor. Burada böyle bir kanalımız var. Şunu sarı yapayım. Bu kanal içerisinde biz devamlı alçalan dipler yaparak biraz daha aşağı, biraz daha aşağı gidiyoruz. Şimdi burada mesela fiyat tam ortada. Yani aslında burada mesela elimde kripto yok, ben hiç alım yapmadım, daha önceden de yapmadım diyenler için burası orta fiyatlar. Yani elinde hiç mal olmayan bir insan buradan alım ve alım yapmamalı. Yani riske girmemeli, alım demeyeyim de buradan riske girmemeli. Buradan riske girmek niye yanlış olur? Buradan alırsın, şu alttaki sarıya kadar inmek ister. Veya şansına yukarı da gider. Yani bu tamamen zar atmak gibi bir şey olur, şansı olur. Ama sen burada artık ben bunun içinde yer almak istiyorum dersen eğer, burada ya alt sarıyı beklemen gerekiyor ya da bu üstteki sarıyı geçip şu ilk tepeyi biraz geçip oradan sarıyı reteste gelirse riske girmen gerekiyor. Retestle falan çok teknik terimlerle boğmadan söyleyecek olursak şu 73.800 seviyesi, 74.000 seviyesini haftalık olarak üzerinde kapattıktan sonra risk alman gerekiyor. Evet, burada biraz yukarıdan almış oluyorsun ama bu hareket seni neden koruyacak onu da söyleyeyim. Bu hareket seni olası bir aşağı yaptığında burada alt trendi 51.000'e kadar sarıya inerse, hatta şöyle söyleyeyim, bu çizgiyi, bu trendi çok etrafta göremezsiniz. Açıkçası ben görmedim. Bu bizim aylık grafiğimiz. Bu yaklaşık olarak nereden başlıyor? Yani yaklaşık olarak şurası, yani 2011'den başlamış, günümüze kadar oluşturduğu fiyatlar içerisinde burada bir trend olduğunu görüyoruz. Bu trendin de genelde dip noktası bu kırmızı olmuş. Buraya ne zaman yaklaştıysa veya temas etse fiyat yukarı dönmüş. Şimdi biz burada günümüze geldiğimizde niye risk almıyoruz? Çünkü Bu kırmızıya fiyatın tekrar inme ihtimali var. Bu sağlam bir trend olduğu için fiyatı kendine doğru çekebilir. Yani şuralara günümüzde indiğinde bugün şöyle bugünlerde 45 bine rast geliyor. Haftaya olursa eğer 46 binlere, ondan sonraki hafta olursa 47 binlere denk geliyor. Bu yükselen bir trend olduğu için senin burada ortalarda girmediğin bir fiyat olası seni 47 binlere, 45 binlere inerse oradan alım fırsatı vermiş olacak. Oradan riske girmek daha iyi olacak. Ya bu sarıdan, alt trend sarıdan ben riske girmek istemiyorum. Ola ki buradan yukarı döner gider dersen eğer, ya bu sarıya inmesini bekleyeceksin ya burada sarıya da trende dokunma ihtimali de var. Bu aralardan, yani sarıyla kırmızının arasından ben bir boğaya katılmak istiyorum. Bu trendi yaşamak istiyorum. Benim için önemli değil. Ben toplamaya başlayacağım. Topladıktan sonra da aralardaki fiyat çok dibi sıyırmama gerek yok diyorsan eğer, burada bu sarının alt noktası 50 ile pardon 51 ile 47 arasından risk almaya başlayabilirsin. Açıkçası şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sağda solda çok duyuyoruz. 35 bin, 30 bin, 29 bin. Fiyat biraz aşağı doğru gidince yavaş yavaş ortaya sallayanlar çok çıkıyor. Bunların da açıkçası tutarlı bir yanı yok. Yani biraz ilgi çekmek için söylenen şeyler bunlar. Burada yani bunu ben böyle bir ihtimal görmüyorum. Ben bu ihtimali ne zaman düşünürüm veya ne zaman teknik olarak buna bakarım? Burada gördüğümüz kırmızıyı aşağı kırar. Aşağı kırdıktan sonra evet ben daha aşağılara bakabilirim. Ama bu kırmızıyı kırıp altında haftalık, günlük kapatmadıktan sonra hiç daha fazla aşağıya bakmama gerek yok. Hatta anlık olarak bunun altına girip tekrar yukarı da dönebilir. Fake de atabilir. Çünkü burada bir boğaya katılacaksa eğer burada bazı yatırımcıları dökmek de isteyebilir. O yüzden ne diyoruz? Bu aylık trendse eğer altında haftalık ve aylık kapanış görmemiz lazım ki bu kırmızıyı aşağı kırdık diyebilelim. O yüzden benim için 45 bin, 46 bin, 47 binin altında söylenen bütün analizler boştur. Yani altı boş, tamamen ilgi çekmek için atılmış. Çok takipçili hesaplar da yapıyor bunu. Tamamen ilgi çekmek için atılmış Haberlerdir. Onun dışında hiçbir tutarlı yanı yok. Ha, şuradan sonra dediğim gibi az önce söylediğim şartlar oluşursa o zaman daha aşağıya bakılabilir. Ama şu aşamada böyle bir şey yok. Şu aşamada 46 48 binin altı yok. Yani buranın altı yok şu aşamada. Bu kırmızı sağlam desteği kırarsa, sağlam trendi aşağı kırarsa o zaman onu değerlendiririz. Onu burayı kırmadan neye göre bu tahminler yapılıyor? Açıkçası elde tutacak da hiçbir verileri yok. Çünkü şöyle bir şey var. Biz burada teknik olarak bakıyoruz buna ama globaldeki paranın akış yönü var bir. Paranın akış yönünde bunu destekleyecek hiçbir şey yok. Yani sizin kolaylıkla anlayabileceğiniz şekilde şu şekilde söyleyeyim. FED uzun zamandır faizleri artırıyor. Faizleri artırıyor ne demek? Yani piyasadan dolarını topluyor. İnsanlar faizle, dolar faizine yatırıyor parasını. Şimdi bundan sonra bu kısıtlı paradan şimdi parasal genişlemeye geçişin evresindeyiz ki bugün 18 Eylül, yani bugün faiz kararı var. Bu faiz kararında da faiz indirimi gelecek. Faiz indiriminin gelmesi demek de yavaş yavaş parasal genişlemeye geçişin adımıdır. Bu parasal genişlemeyi bu geçişte yavaş yavaş fiyatlamaya başlar. Parasal genişlemede yani bol para basılıp piyasaya dağıtıldığı zaman da bu riskli varlıklara paranın girmemesi mümkün değil. Yani bu hep geçmişte böyle olmuştur. Tüm ekonomik veriler de bunu destekler. Böyle bir ortamda buradan teknik olarak bunun altlarını hiç elinde bir veri olmadan söyleyen hesapları dikkate almayın. Yani çünkü ekonomide böyle adımlar atılırken, parasal genişlemeye giderken Amerika bunu destekleyecek hiçbir veri olmuyor. Tam tersi olsaydı, faiz artırımı olsaydı eğer, parasal kısıtlamaya geçiş olsaydı, evet o zaman bunu söyleyebilirdik. O zaman aşağıda trendin aşağısındaki şeyleri de söyleyebilirdik. O zaman derdik ki global bunu desteklemiyor. O yüzden burada tekniğin çalışması çok mümkün görünmüyor. Buradaki yükseliş trendini bile kırabilir. O zaman 30 binde, 25 binde, çünkü kripto tarafında zaman zaman %90'lara çıkıyor bu düşüş global taraf desteklediği zaman. Ama global tarafta tam yükselişi desteklerken bu tarz fiyatların söylenmesi tamamen piyasayı okuyamamaktan kaynaklanır. Yani biz burada teknik olarak analiz yaparken piyasayı okuyoruz, tüm verileri topluyoruz, paranın akış yönünü biliyoruz. Ondan sonra tekniğe bakıyoruz.
Dolayısıyla da parasal genişlemede başlayacaksa eğer, riskli varlıklara da para girmeye başlayacaksa bu Bitcoin bunu önceden satın almaya başlar, kripto önceden satın almaya başlar, emtialar satın almaya başlar. Bu demektir ki Amerika'da faizlerin yüzde işte 5,5 diyelim, ortalama 5,5'tan işte bir anda %2'lere falan inmeden nasıl para basımı, nasıl bu kadar fazla para pompalanacak dersek eğer, burada para pompalandığı için, fazla para basıldığı için artmayacak Bitcoin, kripto veya emtialar. Burada artık bu haberleri paranın basımını önceden fiyatlamaya başladığı için daha basılmadan artmaya başlayacaktır. Bu artma çerçevesinde de ben teknik olarak şu şekilde düşünüyorum. Bu kırmızı trende bir şekilde fiyatı dokundurabilirler. Dokundurabilirler ki burada herkes bu trende tutunamasın diye aşağı korku gösterip neticede bu çizgileri, bu trendleri herkes göremediği için göremeyen yatırımcı, piyasayı okuyamayan yatırımcı burada düşsün diye önce bir aşağı yapıp yukarı yapma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Buradan dimdik yukarı da hani çok böyle dimdik piyasalarda yukarı giden enstrüman olmamıştır hiç ama buradan bu da olabilir. Hiç aşağı inmeden yukarı da gidebilir. Biz de onun için ne diyorum burada? Burada üstteki sarıyı geçecek. Ondan sonra burada eski zirvesi nedir? 73.000 74.000 arasının üzerinde bu seviyenin üzerinde haftalık kapanış yapacak. O zaman riske girmek istemiyorum. Buradan dimdik yukarı gider diyorsan o zaman bu seviyenin üzerinde risk alman lazım. Eski zirveleri geçecek, ondan sonra risk alman lazım. Şimdi aslında bir de değineceğim şu konu var. Burada mesela 74.000 görüyoruz değil mi? Biz bu 74.000'i nasıl görüyoruz? Burada şu şekilde haftalığa bir geçeyim. 74.000'i biz ne görüyoruz? Eski zirvenin üstü olarak görüyoruz. Eski zirvemiz kaçmış şurası? Şurası kaçmış? 2022'de Kasım. Şurası 69.300. Hadi 69.500 olsun. Yani 74.000'e gittiğin zaman biz onun üzerine çıkmamış oluyoruz. Aynı seviyede kalıyoruz. Çünkü burada dolar enflasyonu da var. Dolar enflasyonunu biz burada hesaba kattığımız zaman tam şu anda o eski 69.000 seviyesi tam şuralara denk geliyor. Yani 74.000 75.000 bölgesine denk geliyor. Yani biz şu anda eski zirvenin direncindeyiz. Şu an tam burası eski zirvenin direnci. Neresi burası? 74.000 75.000 arası.
Yani çok fazla oranın nasıl hesaplandığına falan da girmeyeceğim. Çok fazla kafa karışıklığı olmasın. Yani biz şu anda eski zirveyi daha geçmiş durumda bile değiliz. Biz 74 bin, 75 bin olduğumuzda da o eski zirveyi geçmiş olmuyoruz. Daha önce de olmadık. O yüzden fiyat burada takılıyor. Bunun takılma sebebi bu. Takıldıktan sonra da teknik olarak bunun tekrar bu kırmızıya değmek istemesi doğal görünür. Buranın seviyesi bugün kaç derseniz eğer, tekrara düşmeyeyim, bunu tekrar ettim. Yaklaşık olarak 45 bin 48 bin arası, 46 bin 48 bin arası. Burada da zaten bunu aşağı kırıyormuş gibi yapıp yukarı gitmesi de piyasadaki birçok oyuncuyu trend başlarken daha trendden indirme çalışması olarak da kalabilir. O yüzden kısaca toparlayacak olursak benim için 46.006 şu an değerlendirilmiyor. Bu tarz altı boş bilgilere siz de trendi kırmadan inanmayın. Benim elimde var, ben ne yapayım? Bekleyeceksin yani, çünkü büyük resme bakacaksın. Elinde varsa bekleyeceksin. Zarardaysan ortalama düşüreceksin. Çünkü büyük resme nasıl odaklanacağız? Bizim önümüz globaldeki para akışından dolayı önümüz boğa. Bugün olmazsa yarın olacak. Yarın olmazsa ondan sonraki gün. Bu ne demektir? Yani Fed'in faiz indirimleri bugün de başlayacak. Evet, bu akşam Fed faiz indirimi açıklanacak. Ama 25 baz puan ama 50 baz puan. Bunun çok önemi yok. Ama bundan sonra bir aşağı yapıp yukarı gitme ihtimali var. Ondan sonra faizden sonraki bizim için en önemli veri şudur. Amerika'da seçim olacak. Amerika'da iki tane aday var. Bir tanesi Trump. Trump kripto için olumlu tarafta. Yani kripto piyasalarını her türlü destekleyecek adımlar atabilecek bir başkan. Eğer olur da Trump seçilmezse, rakibi Kamala seçilirse burada bu dediğim hareket o zaman da gerçekleşebilir. Yani bunu olumsuz olarak aşağı çevirip ondan sonra da globale uymak zorunda. Fed'in faiz artırımları, faiz indirimlerinden dolayı para bollaştığı için bu olumsuz da olsa bu olumsuzluk kısa süreli bir etki yapar. Ondan sonra yine yoluna devam eder. Ha, Trump gelirse de o zaman yani aşağı falan değil de o zaman direkt yukarıda konuşabiliriz. Bunu ondan sonra bir değerlendirmek lazım. Olumsuz olarak tek gördüğüm bu. Fed'i bekledik. Yaklaşık olarak 6 aydır Fed'in faiz indirimleriyle alakalı beklentiler artık bugünlerde bunu yaşıyoruz. Yani bu akşam faiz indirim bekleniyor. Bundan sonraki en önemli verimiz Amerika'daki seçimleri takip edeceğiz.
Ondan sonra da artık paranın döngüsel hareketlerinden dolayı kripto adına pozitif olacak. Dediğim gibi elinde olanlar bekleyecek. Elinde hiç olmayanlar da ya sarıya indiğinde alacak, ya sarıyla kırmızı arasında alacak ya da bu ilk tepeyi geçip ben riske girmek istemiyorum. Ben tamamen bütün riskler ortadan kalktığı zaman almak istiyorum. Buralardaki her hareketler can sıkıcıdır dersen eğer, o zaman bu ilk tepeyi geçecek 74 bini. Ondan sonra üzerinde haftalık, hatta sen çok garanticiysen aylık kapanışlar bekleyeceksin. Alımını ondan sonra yapacaksın. Gelip bugün buradan ortadan girmeyeceksin. Ortadan girersen her yöne hazırlıklı olman gerekiyor. Şimdi tekniğin üzerinden birçok şeyi anlatmaya çalıştım. Yani unuttuğum bir şey de sanırım yok. Olursa da yorumlarda buluşuruz. Yani bu video önemli bir video. Yani paylaşmanızı, beğenmenizi, destek vermenizi rica edeceğim. Açıkçası çok da destek gelmediği için de bazen hani videoları da çok seyrekleştirdim. Önemli anlarda sadece videolar çekiyorum. En son bu düşüş trendinde şuradan mesela biz gelmişiz buradan 74 bin seviyesinden bu 48-49 binlere de bu inmiştik bir ara. Bu bir ay içerisinde, yani burası uzun bir süre de ben yaptığım analize göre söyleyeyim. Bu süre içerisinde Fed'in analizini yaptım. Kanalıma yükledim. Kanalımda var, izleyebilirsiniz. Daha önce bir ay önce çekilmiş bir video. Fed bu arada 8.4 dolardı. 0.8 olması lazım. Oradan yaklaşık olarak %70, %80 yükseldi. Tek bunun analizini yapıp kanalıma yükledim. Yani bu düşüşte bile eğer tekniği sağlamsa, elle tutulur iyi bir coinse yine hareketini yapıyor. Onu çektim, yükledim. Yaklaşık olarak %70, %80 yaptı. Düşüş trendinde bile teknik bazen doğru yolu gösteriyor. Biz burada her şekilde haberlerle de birleştirerek toplam bir veri çıkardım ortaya. Çok da detaylara girmedim ki herkes anlasın diye. Herkesin anlayacağı şekilde. Videoya destek verirseniz şimdiden teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim.